Depremde yaşanan bir mucize daha. Adıyaman'da Ramazan abimiz deprem gecesi oğluyla önce üç buçuk gibi Kur'an mı okuyordunuz?
Evet. Evet.
Kur'an okuyorlarmış, sonra namaz kılmışlar. Ondan sonra tam yatacaklar. Yatacakları sırada deprem oluyor.
Evet.
Diyor ki tam dışarı çıkalım. Çıkarlarken böyle kapının altında bir anda blok düşüyor. Çelik kapıyı uğraşıyorlar, açamıyorlar.
Açamıyor.
Uğraşıyorlar, açamıyorlar.
Evet, evet.
Sonra kim geldi abi?
Kapıyı biz e, bir türlü açamadık. Allah'a sığındık. O ara yeşil sarıklı, nur yüzlü bir adam peyda oldu. Dedi ki e, korkmayın dedi, ben arkanızdayım dedi. Elinizi besmele çekip bir daha kapıyı atın dedi. Kapıyı açınca kapı açılıyor.
Besmele çekiyor, kapıyı açıyor.
Kapı açılıyor.
Ondan sonra bu kapıyla bunları çıkartıyor. Bu gelen adam da karşı komşularındaki kim? Mehmet abi mi?
Evet.
O Mehmet abi de bir hafta önce Umre'ye gitmiş.
Umre'ye
Şu an hala Umre'de. Kendisi daha Türkiye'de değil.
evet. Da evet.
Dışarıya almış. Ondan sonra tekrar içeri girmişler. Birkaç kişi kurtarmışlar.
Evet.
Tekrar içeri girdiklerinde artık çıkın demiş. Dışarıya almış. O içeri girmeyin dedikten sonra bina düşmüş.
İçeri girmeyin.
Karşı şeyden, binadan tekrar iki üç kişi kurtarırlarken bir tane yaşlı abi, şey, şişman bir abi varmış.
Evet.
Bunu çıkarmaya çalışmışlar.
Çekemedik onu, bir türlü çekemedik.
Çekemiyorlar. Çekememişler. Bu yine gelmiş, alttan elini koymuş. Beraber onu da çıkartmışlar. Onu da, o Mehmet abi dediğimiz adam sonra bunları kurtardıktan sonra hemen ortadan kaybolmuş.
Yeşil sarıklı hocamız tekrar. Evet.